Ay yaşlılık dediniz de aklıma ne geldi? <laughs> Biricik, sizin yaşlılığınızı düşünemiyorum hayatım. <laughs>
Aa, nedenmiş o?
Sizin yaşlılığınız kesin şöyle olur.
Merhabalar.
Aa, Nurhan senin ne işin var burada?
Nasılsın bir tanem?
Babacığım bak kim gelmiş.
Gördüm. Görmez olaydım. Ula Serpil, ha bu uşak ne kadar inatçı çıktı ya.
E işte negatifsin Kemal'im. İstemediğin damat önüne geliyor ama akışına bırakmıyorsun.
Ne damadı? O biriciğin erkek arkadaşı.
Efendim, sonunda başardım.
Neyi?
Kemal Bey, benden ev istemiştiniz. Evi aldım. Bir de yeni araba istemiştiniz. O yeni arabayı da aldım. Fakat arabanın borcu bitene kadar araba yedi yaşına girdi.
Ee?
E'si Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı üç yüz seksen beşinci kez istiyorum efendim.
Al işte, al işte. Ben sana ümit verme dedim. Çocuğa ümit verdin. O da her istediğini yaptı. Kapların arkasından altın yumurtayı bile getirdi çocuk.
Ya vermesine vereyim de evladım. Sen benim isteklerimi yerine getirene kadar biriciğin canı sıkıldı, gitti evlendi.
Ben geldim.
Hoş geldin damat.
Hoş bulduk efendim.
Aha da benim damat geldi.
Ay hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk bir tanem.
Günün nasıl geçti?
Her zamanki gibi. Çocuklar nerede?
Yukarıda odalarındalar.
Ben bir gidip bakayım.
Ha bu damadı niye severim biliyor musun Serpil? Aynı benim gibi uşaklara düşkün.
Ben de sizleri seviyorum efendim.
Ee,
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne, ne oluyor burada Biricik?
Ne yapsaydım Nurhan? yirmi beş yıl oldu. Seni bekledim. E ben de beklemekten sıkıldım. Ve babamın uygun gördüğü biriyle evlendim.
E biz de çocuğumuzun mürüvvetini görmek istedik.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ama bekleyecektin beni.
Sen Libya'ya işçi olarak gittikten sonra senden haber alamadım. Ve bekleyemedim.
Olamaz. yirmi beş yıl nedir ki Biricik? İnsan sevdiğini yirmi beş yıl bekleyemez mi soruyorum size. Sevdiğini beklemek için yirmi beş yıl çok mu?
Çok.
çok.
Bekleyememiş işte.
Senden bunu hiç beklemezdim Biricik.
Ay vallahi Nurhan ben de beklemezdim yani ve beklemedim, gördüğün gibi de evlendim canım benim. Kısmet.
Ya.
Kesin böyle olur sizin yaşlılığınız.
Alemsin Rüyam. Ya kesin yirmi yıl evlenemezler diyorsun ya.
<laughs> Çok komik Sarp.
Hayır ben söylemedim ki. Rüyam söyledi. <laughs> Ona gülüyorum.